Meslektaşımız Levent Gültekin Halk T V ekranında. Kötülük serbest bırakıldı, sokaktan kötülük fışkırıyor diyor. Dakikalar önce yirmi beş kişilik bir güruhun saldırısına uğramış. Kanayan burnuna, şişen gözüne yapılan pansumandan sonra ekrana çıkmış. Saldırıya uğradığı yer şehrin en kalabalık yerlerinden biri. Günün en işlek saati. Biri slogan atmaya kalksa elli sivil polis atlar üstüne. Levent'e saldıran sürüyü sadece izliyorlar muhtemelen. Görgü tanıkları da konuşmaya korkuyor. Fail belli. M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın dört gün önce Levent'i doğrudan hedef göstermiş. Bölücü, Türk düşmanı diyerek saldırı emrini vermiş. Tıpkı daha önce Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ'ı hedef gösterip dört gün sonra dövdürdüğü gibi. Sadece Semih Yalçın da değil tabii. Fütursuz bir nefret kampanyası Cumhurbaşkanı'ndan başlayarak kademe kademe aşağı iniyor. En kötünün gözüne girebilmek isteyen herkes kötülükte yarışıyor. Başlarına bir şey gelmeyeceğinden o kadar eminler ki. Nasılsa muhalefet liderini tehdit eden mafya babasına kimse bir şey demedi. Nasılsa muhalefet liderine linç girişiminden sonra iktidardan hiç kimse geçmiş olsun bile demedi. Nasılsa doksanlık neneyi tecavüzle öldürenin vahşetine değil, üç hilaline takıldılar. Rol modellerinin yarattığı ortam bu. Amaç, organize olarak yarattıkları korku ikliminde herkesi susturmak. Erdoğan daha birkaç gün önce ifade özgürlüğünü geliştirmekten, gazetecilerin mesleki faaliyetlerini kolaylaştırmaktan söz ediyordu ya, dakikasına yaldızı döküldü insan hakları paketinin. Bundan sonra iktidarın paketinden çıksa çıksa cop çıkar zaten. Fikre fikirle cevap verebilecek halleri kalmadı. Bizim için önemli olansa sokağa saldıkları kötülüğün nasıl gerilteceği meselesi.